Rüyada çiçek görmek genel olarak iyi sayılır. Çiçek güzel haber, kısmet, ferahlık, huzur, mutluluk ve murat olarak yorumlanır. Bu arada çiçeklerin saf, temiz aşkla ilgisi vardır. Ancak bazı çiçekler ateşli aşk ve maceraları temsil eder. Çiçekler ayrıca türlerine ve renklerine göre de değer taşırlar. Yani ona göre yorumlanırlar. Beyaz, pembe, yavru ağzı, kavun içi, rubi, sıklamen, kırmızı, turuncu, mavi, eflatun, mor çiçekler iyi sayılırlar. Kırmızı çiçek ateşli aşk macerasıdır. Pembe çiçek evlilik teklifidir. Beyaz çiçek saf ve mutluluk verecek aşktır. Turuncu çiçek sorunların yok olacağını müjdeler. Eflatun ve mor çiçekler iç huzurudur. Ayrıca insanın üstün duruma geleceğini de işaret ederler. Yalnız sarı çiçekler iyi sayılmaz. Bunlar aşkta soruna işaret edebilir. Yine sevilen kimsenin hastalanacağını da haber verebilirler. Bu arada çiçeklerin taze olması da gereklidir. Kurumuş veya solmuş çiçekler isteklerin yerine gelmeyeceğini, düş kırıklıklarını haber verirler. Rüyasında bir erkekten kırmızı çiçek alan kız aşık olur. Kırmızı bir çiçek koparan genç kız kendisiyle ilgisi olmayan birini sever. Beyaz ve pembe çiçekler alan veya koparan genç kız sevdiği kimseyle evlenir. Elinde mor çiçekler gören genç kızın üstün ve tanınmış bir eşi olur. Rüyasında güzel çiçekler gören evli bir kadın çocuklarının durumuna sevinir. Taze güzel çiçekler gören bir erkek de yuvasında aradığını bulur. Rüyada çiçekler arasında dolaştığını gören insan muradına erer. Yani bütün isteklerine kavuşur. Rüyasında başına çiçek takan bekar insan da çok kısa süre içinde evlenir. Bu rüyayı gören insan evli ise eşiyle ilgili kuruntularından sıyrılarak huzur duyar. Rüyada çiçek dikmek hayırlı bir işe başlamaktır. Çiçekleri sulayan insan da hem hayırlı bir iş yapar hem de bu sayede çok sevinir.